Evet, sorumuzda arkadaşlar kurabiyeden 40 tane, sebzeli kişten 40 tane, mini pizzadan 40 tane üretilmiştir. Fakat alınmayanlar kurabiye sonunda da davetiyenin sonunda da 12 tane kurabiye alınmamış, 12 tane alınmamışsa demek ki 28 tane alınmıştır. 10 tane sebzeli kiş alınmadıysa 30 tane alınmıştır. 8 tane mini pizza alınmadıysa 32 tane de alınmıştır. Bir çeşit alan x tane, iki çeşit alan yalnız iki çeşit yiyecek alan davetli bulunmamaktadır. İki çeşit alan 0 tane, 3 çeşit alanda kaç kişi vardır buna bakacağız. Toplam zaten 40 tane davetli varsa arkadaşlar, x tanesi bir çeşit aldıysa demek ki 40 eksi x tanesi de 3 çeşit almıştır diyebiliriz. Şimdi bakalım toplamı neye eşittir bunların diyeceğiz. Toplam alınan sayı 30, 32 daha 62, 62, 28 daha 62 artı 28'den toplam 90 tane ürün alınmıştır. Peki bu 90 ürün nelerdir? Bir çeşit alan x kişi varsa x kişinin her biri bir çeşit aldıysa toplam x tane alınmıştır. Her 3 çeşit alan 40 eksi x kişi ise toplam alınan sayı 3 çarpı 40 eksi x'tir diyeceğiz. Evet, eksi 3x, x daha eksi 2x eşitliğin diğer tarafına artı 2x diye geçer. Burası 120'dir. 90'ı 120'nin yanına geçirsek 120 eksi 90'dan 30, o zaman x değerimiz 15'tir deriz. 3 çeşit yiyecek alan davetli sayısı 40 eksi x'tir. Yani 40 eksi 15'ten 25 kişidir diyeceğiz. Cevap da D şıkkıdır.